Bana da merhaba herhalde. Hayırdır seni yalnız gördüm? Gözlerini iyi görüyor demek ki. Ya, sorma sayıp neden yalnız oturuyorsun? Sosyalleşmek babında yani. Babında? Tamam, e, bu saçma soruyu bir kenara bırakıyorum. Okul çıkışında ne yapıyorsun kısmına geliyorum. Sana ne yapıyorum? İlginç plan. Ne zamandır ben de yapmak istiyordum. Ben de gelebilir miyim? Merhaba, yine ben. Maalesef fark ettim. Sen ne yapacaksın okul çıkışında? Bilmem, hiçbir planım yok. Güzel, benim bir planım var. Plan da şu, seninle konuşmak istemiyorum. Ee, güzel plan. Artık... ...başka bir gün... ...bir şey yaparız. Kızlar, kıl alıyorum ben bu Hatun'a. Şunun duruşuna bir bak ya. Zengin züppe, be ne olacak? Resmen şok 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 oldum yani. Dert tasısı yok. Babası zengin. İstediği zaman okulu değiştirebilir. Ama niye? Niye? Çünkü önemli insanlar tanıyor. Yani biz CV'mizi 50 milyon tane şirkete göndermek zorundayız. Ama hanımefendi bizim zorla girdiğimiz şirkette müdür yardımcısı olarak işe başlayacak. Ya. Ya. Da. Aman üf ya kızlar. Bir sabahımıza bakalım ya. Yani kaç kere on altı olacağız ki? Ha? Merhaba Pamuk Prenses. Merhaba Miss Piggy. Bakıyorum da yalnızsın. Müsaade edersen yalnız kalmaya devam etmek istiyorum. Sana bir tavsiye sen buraya ait değilsin. Ve çok göze batıyorsun. Yapma. Ait olduğun yere dön. Bu seni hiç ilgilendirmez. Ayrıca benden de sana bir tavsiye. Fazla yağlı yeme. Bizim çocuklardan uzak dur. Onlar senin o zengin dünyana ...ayık uyduramazlar. Eğer onlardan birini üzersen, ben de seni üzerim. Ne sen ne de diğer çocuklar umurunda değilsiniz. Umurunda olsun. Yoksa seni pataklamak için bir bahanem olacak. Ben sana vahane veririm istersen Şişko. <laughs> wow! Demet! Çok... Şişko. Yolun <laughs> önünde Herkes dursun kontrolüm altına alıyorum olayı! Security court! Çok ne? Yani güvenlik görevlisi tamam mı? Bundan sonra benim dediğim olacak. Senin etrafın sarıldı. Senin daha çok sarıldı. Herkes sözümü iyi dinlesin. Böyle bir e, kolpacılık, adamcılık, otopark kahyalı değnekçilik... ...her şeyi yasaklıyorum. Şiddet kullanmak zorunda bırakmayın beni. Aa Leyla'nın ağabeyi. Gel, gel, geldi. Her şey kontrolümüz canım afetse durdular. Sen ne arıyorsun burada? Ben güvenlik okul öpeyim.